Gençlik Rüzgarı'nda beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Rifat Saygın Altınağ'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta sizin yine bir konsey oluşturduğunuz diğer değerli doktor arkadaşlarınızla Serbülent hocamız ve Yener hocamızla birlikte sizi ağırladık. Yaptığınız işi biraz detaylandırdık. Bu hafta sizi daha yakından tanımak isteriz. Siz beyin ve sinir cerrahisi uzmanısınız ama yaptığınız işi, alanı biraz daha sizden detaylı şekilde dinleyecek olursak hangi alanlarda tedavi gerçekleştiriyorsunuz?
Tekrar öncelikle misafirperverliğiniz için teşekkür ederiz. Ben beyin ve sinir cerrahisi uzmanıyım. Tabii beyin ve sinir cerrahisi çok geniş bir alan. Yani beyindeki hastalıklarla beraber bütün sinir sistemini ta parmak uçlarında, ayak uçlarındaki uç sinirlere kadar geniş bir alanı kapsayan bir antite. Benim uzmanlık alanım ve daha çok uğraştığım iş ise kapalı omurga ameliyatları. Yani beyin cerrahisinin bir bölümü. Hatta bu konseyde de konuştuğumuz omurga hastalıklarını beraber değerlendirdiğimiz şekilde. Nedir bu kapalı ameliyatlar? Yani halk arasında herkesin bildiği işte bel fıtığı, boyun fıtığı, işte kanal darlığı, bel kayması, boyun fıtıklarında boyun kireçlenmeleri gibi birçok omurga sorununun normalde açık ya da işte platinli ya da bazen bir sürü yöntem söyleniyor. İşte platin takılan, mikro cerrahiyle yapılan gibi çivi takılan klasik yöntemlerle yapılan ameliyatları daha ileri teknoloji kullanılarak kapalı yöntemle yapılması işlemleridir.
Değil mi? Çivi takılan, aslında çivilerle yapılan işlemler. Artık çiviler kullanılmıyor.
Çivileri çok mecbur kalmadığımız durumlar dışında kullanmıyoruz. O durumlar nedir? Ciddi bir kırık varsa ya da instabilite dediğimiz omurga artık stabil yapısını koruyamadığı bir noktadaysa ve net bir şekilde destek gerekiyorsa o zaman koyuyoruz ki bu vidaları da artık yine kapalı yöntemle, yani perkütan vidalama yöntemiyle koymamız mümkün.
Evet.
Şimdi bu kapalı ameliyatların avantajı nedir?
Evet, avantajı nedir?
Neden biz bunu tercih ediyoruz ya da neden hastalara öneriyoruz? İşin aslında en önemli noktası bu. Kapalı ameliyat dediğimiz zaman omurgayı ele aldığımızda doğal boşluklardan omurga içerisine girerek yapacağımız işi kas kesmeden, kemik almadan sadece 5-6 milimetrelik bir delikten endoskop dediğimiz bu özel kameralı cihazımızı koyarak omurga içerisine oradan hallediyoruz. Yani bir fıtıksa problem, fıtığı oradan çıkartıyoruz. Ya da kireçlenme, kanal darlığı varsa siniri orada kamera yardımıyla rahatlatarak o bölgedeki özel aletleri kullanarak rahatlatıyoruz. Ve hastada çok hızlı bir iyileşme oluyor.
Evet, gerçekten yani endoskopik ameliyatlar sonucunda diğer operasyonlara oranla iyileşme süreci daha hızlı oluyor mu?
Pek tabii şimdi vücudun herkesin ayrı ayrı, yani kişinin Kendi yaşına, fiziksel kapasitesine ya da iyileşme hızına bağlı olmakla beraber büyük bir yaranın iyileşmesiyle küçücük 5-6 milimetrelik bir yerden girilen işlemin iyileşmesi tabii ki farklı oluyor.
Hasarı da az çünkü.
Aynen öyle. Bir de aslında zaten iyileşmesi gereken yer orası değil. Biz orada iyileştireceğimiz yere ulaşıncaya kadar verdiğimiz bir hasar var.
Doğru.
Yani omurgayı açacağız diyelim ki açık ameliyatta. Biz asıl işi yapmaya giderken 5-10 santimlik bir yarayla karşı karşıya oluyor hasta. Yani sinir mi iyileşecek? Önce o fıtıktan kurtulan sinir mi rahatlayacak?
Tabii.
Yoksa kaslar, kemikler, onların kaynaması, cildin büyük yaraların iyileşmesine mi vücut efor harcayacak? İşte bu noktada vücudu direkt asıl noktaya, yani iyileşmenin istediğimiz noktasına ulaştırmakta daha ciddi avantajlı bir yöntem.
Evet. Peki şimdi hasta size geliyor. Ağrısı ameliyatlık mı? Hangi durumlarda ameliyat olmalısın diyorsunuz hastaya?
Hı hı. Yani şöyle, tabii bu çok tartışılan bir durum. Sebebi de şu. Şimdi acil ameliyatla ameliyatlık hasta kavramları farklı. Acil ameliyat, bir hasta kapıdan girdi, muayene ettik ve öyle bulgular var ki işte sinir ile ilgili felç bulguları olabilir bu. Ciddi fonksiyon kayıpları olabilir. Bunu gördüğümüz anda hastaya bu kapıdan çıkma, artık kesin ameliyat diyoruz. Ama bir de ağrı sebebiyle ya da küçük, böyle acil olmayan ama küçük sinir disfonksiyonları dediğimiz, işte kol gücü 10 üzerinden 10 iken 10 üzerinden 7'ye düşmüş mesela bir boyun fıtığında. Evet, çok acil olmayabilir, fizik tedavi görebilir, ağrı kesiciler veya diğer girişimsel tedaviler uygulanabilir. Ama bunlar uygulanmasına rağmen fayda görmemiş ve kronikleşmiş bir ağrıya sahip olan hastalarımız var. Bunlar da cerrahilik hasta. Acil olmamakla beraber diğer yöntemler denenmiş, sonuç alınamamış hastalarda da cerrahiye başvuruyoruz.
Peki dar kanal tanımlaması nedir? Belirtileri nelerdir ve tedavisi mümkün mü?
Dar kanal biraz daha aslında vücudun yıpranması ve yaşlanmasıyla alakalı bir durum. Dar kanal, omurga aslında bir kapalı yapı. Ufak sinir çıkımları dışında, yani sinirlerin vücuda dağıldığı yerlerde çıkımlar var. Ama onun dışında kemik bir yapıyla sarılı. Bu kemik yapının içerisinde de omuriliği, yani sinirimizi koruyan ligaman dediğimiz bağ dokulardan oluşan bir yapı var. Şimdi eklemlerde diz nasıl kireçleniyor, dirsek nasıl kireçleniyor? Omurga arasındaki eklemler de kireçlenebilir. Ve bu yumuşak doku bağ yapıları da kireçlenir. Dolayısıyla omurganın kendi içerisindeki geniş olan kanal Bu kireçlenmelerle beraber daralmaya başlar. Daraldığı zaman omurilik hangi hizada o kireçlenme olduysa kanal darlığı o bölgede sıkışır ve o bölgeye ait bazı bulgular verir. İşte yürürken erken yorulma gibi, bacaklara vuran uyuşukluk gibi. Mesela boyundaysa kanal darlığı, kollara vuran veya yürümede bir bozulma yapabilir. Çünkü boyundan tüm vücuda o sinirler akıyor ve bir yerde kanal darlığı varsa o bölgede bloğa uğruyor ve bu tip semptomlar oluşturuyor hastalarda.
Bir tedavisi mümkün müdür?
Tabii ki mümkün.
Nasıldır tedavisi?
Şöyle, kanal darlığının tedavisi kanal darlığının hangi boyutta olduğuna göre değişir. Şimdi bu bir uzun süreç diyoruz. Çünkü kireçlenme vücut yaşlandıkça devam etmekte. Sinir kanalı aslında omurilikten çok daha geniş. Daralmaya başlar. Belli bir noktaya kadar gelir.
Evet.
O zamana kadar pek bulgu vermeyebilir. Çünkü sinir oradan kaçar. Ama öyle bir noktaya gelir ki artık sinir kaçamayacak noktaya gelir. İşte bu bulgular varsa bu kanal darlığının tedavisi ameliyattır.
Ameliyat.
Ameliyatta da yine klasik yöntem, hani siz daha önce söylediniz, çivili ya da platinli yöntemler dışında artık endoskopik yöntemler rahatlıkla kullanılıyor.
Çok daha konforlu.
Tabii ki yani bize zaten başta da ifade ettiğim gibi yaşlı hastalarda daha çok görüyoruz. Yani 80 yaşında, 70 yaşında hastalar zaten ağır bir ameliyatta çok zorlanıyorlar ve hastalar mümkün mertebe kaçıyorlar ameliyatta.
Evet.
Ama ağrılı bir yaşam da ağrıyla yaşayan bir hasta için, yani onlar bilirler, çok zor.
Çok zor tabii ki.
Çok zor. Bir yerden bir yere gitmesi, kendi işini görmesi gerçekten zorlaşıyor. Ve bu kanal darlığını aslında biz çok rahat bir yöntemle, endoskopik yöntemle çözebiliyoruz.
Evet.
Ameliyattan 2-3 saat sonra bile hastalar ayağa kalkabiliyorlar. Genelde aynı gün, ertesi günde taburcu olabiliyorlar.
Evet. Peki monoportal ve biportal teknikler arasındaki farklar nelerdir?
Şimdi endoskopik cerrahide monoportal yaklaşım ve biportal yaklaşım diye iki farklı yaklaşım var. Monoportal dediğimiz tek bir porttan, yani tek bir delikten girip işlem yapmak. Biportal ise o bölgeye iki delikten ulaşarak, bir alet bir de endoskopla ulaşarak yapabildiğimiz ameliyatlardır. Şimdi burada tercih aslında hem hekimin neye aşina olduğuyla, hangi yöntemi daha rahat uyguladığıyla alakalı. Bir noktada da hastanın patolojisi, yani hastanın sıkıntısı nerede? Şimdi öyle nokta atışı işler yapıyoruz ki gireceğiniz, ulaşacağınız nokta tam hedef noktanız olmalı. Oraya bazen o bölgeyi açabilmek tek bir kanaldan mümkün olmayabilir. O yüzden bazen bir portal ulaşım yaparız. Yani iki kanaldan gireriz. Yani hastanın şikayetini, hastanın patolojisini tam çözebilmek için hem hekimin tecrübesiyle hem de artık muayene ve MR bulgularımızla tercih ettiğimiz yöntemlerdir. Bazen ikisini birden uyguluyoruz. Yani hastada bir seviyede bir portal yaklaşımda bir işlem yapıyoruz. Bir alt seviyesinde monoportalla halledebileceğimiz bir işse monoportalla giriyoruz.
Peki bel kaymasında perkütan vidalama işlemi nedir? Avantajları nelerdir?
Perkütan vidalama işlemi şöyle, başta anlattığınız gibi çivili ameliyatlara hani artık terk ediyoruz dedik, platinli ameliyatları, ama bazen mecbur kalıyoruz.
Evet.
Şimdi bel instabilse, yani tam omurga stabil yapısında değilse onu desteklememiz ve sabitlememiz gerekiyor.
Mutlaka onda da bir iyileşme mevcuttur diye düşünüyorum.
Sabitlememiz gerekiyor.
Değil mi?
Sabitlememiz için normalde klasik yöntem, yani beli açıp oradaki kemikleri hedef alıp platinleri koyup sonra kapatıyoruz. Yani kasları kesiyoruz, kemikleri alıyoruz. Şimdi perkütan vidalama yönteminde ise sadece vida koyacağımız kadar delik açıyoruz. Yani belin orta hattını kesmiyoruz. Yani mesela bir bel fıtığı ameliyatı olmuş ya da platinli bir ameliyat olmuş hastaya sırtına baktığımız zaman belin tam ortasında büyükçe bir yara görürsünüz. Perkütan vidalamada ise sadece yanlardan, yani belin ortasını açmadan vidayı koyduğumuz yerleri bu işte şey altında, skopi, floroskopi altında, röntgen filmi altında sadece 5 milimetrelik yerler açıp aynen öyle vidayı koyuyoruz.
Evet. Olabildiğince, evet. Olabildiğince az hasarlı.
Böylece kas kesmemiş oluyoruz. Orta hattı kesmediğimiz zaman omurganın doğal yapısını korumuş oluyoruz.
Evet.
Ve en az kas hasarıyla bel kaymasını tedavi etmiş oluyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.